82 yaşında en büyük pişmanlığımın bir huzurevine taşınma kararı olacağını hiç düşünmemiştim. O zamanlar bu en güvenli yol gibi görünüyordu. Ailem beni cesaretlendirdi ve bana bunu başarabileceğime dair güvence verdi. Sürekli ilgi ve rahat bir ortam. Ancak bir kez bu fikre alışınca hayatımın ne kadar büyük ölçüde değiştiğini fark ettim. Belki siz veya sevdiğiniz biri de bir huzur evini düşünüyor. Genellikle kullanışlı bir çözüm olarak sunulur. Günlük ihtiyaçların karşılandığı ve sağlığın izlendiği bir yer. Ama kimsenin beni uyarmadığı gizli sonuçlar da var. Bugün 6 kritik dersi ortaya çıkarmak istiyorum. Ya bunu zor yoldan öğrendim. Kal. Çünkü bazıları değişebilir. Yaşlı bakımı seçenekleri hakkındaki düşüncelerinizi tamamlayın. Geri alınması zor bir değişiklik. Pişmanlıklara dalmadan önce o gün hakkında biraz bilgi paylaşmama izin verin. Tesisin kapısından içeri girdiğimde yeni boyanmış zeminlerden yansıyan parlak floresan ışıklarını gördüğümü hatırlıyorum. Cilalanmış, havada dezenfektan kokusu kalmış, ailem yanımdaydı, gülümsüyor ve burayı çok seveceksin gibi şeyler söylüyorlardı. Çok sayıda dost canlısı yüz ve sanki evdeymişim gibi. Onlara inanmaya çalıştım. Sonuçta çamaşır yıkama, yemek pişirme ve tıbbi ihtiyaçlar konusunda biraz ekstra yardıma kim hayır diyebilir ki? Bana kimse söylemedi ama bir kez uyum sağladıktan sonra eski hayatına geri dönmenin düşündüğünden çok daha zor oldu. Bir huzur evinin günlük yapısı rahat olabilir. Ancak bunun bedeli çok ağır. Gelin bu gizli gerçekleri tek tek inceleyelim. Pişmanlık, bir huzur evine taşındığınızda bağımsızlığımı kaybetmek. Sadece yönünüzü değil, kimliğinizi oluşturan küçük özgürlüklerinizi de terk ediyorsunuz. Programınızdan vazgeçin, evde ne zaman uyanacağıma ve ne zaman dinleneceğime ben karar veriyordum. Basit rutinlerden keyif aldım. Mesela kendi kahvemi tam istediğim gibi yapmak ya da canım isterse bir saat daha yatakta kalmak gibi. Huzur evine vardığımda yemek saatleri sıkı bir şekilde ayarlanmıştı ve ışıklar belli bir saatte kapatılırdı. Spontane bir şekilde yürüyüşe çıkmaya karar verdiğim sakin öğleden sonraları artık geride kaldı.
Veya sevdiğiniz bir tarifi pişirin. Dışarı çıkmak bile çoğu zaman izin veya bir refakatçi gerektiriyordu. Bu da kendiliğinden gelişen aktivitelerin tarihe karışmasına neden oldu. Günlük kararlarda güçsüz hissetmek, temel seçimlerin ne kadar hızlı yapılabildiğini görmek şaşırtıcıdır. Hangi kıyafetleri giyeceğiniz veya ne zaman bir şeyler atıştıracağınız gibi konular ayrıcalık haline geliyor. Birkaç hafta içinde kendi mutfağıma kavuşmayı çok özlediğimi net bir şekilde hatırlıyorum. Onlarca yıldır yaptığım gibi aynı eski aile tarifini kullanarak brownie pişirmek istedim ama bu mümkün olmadı. Kendi hayatınızın sorumluluğunu alma duygusu, kendi kaderinizi tayin etme duygusu, bir başkasının programı ve kuralları altında olduğunuzda yok olur. Kişisel konforlardan vazgeçmek. En sevdiğim sandalye, yıllar boyunca raflara sevgiyle yığdığım kitaplar. Evin etrafına astığım fotoğraflarda bile tüm o kişisel dokunuşlar kaybolmuş veya en aza indirilmişti. Önemli ölçüde. Ortadaki küçük odamda komodinin üzerinde birkaç fotoğraf vardı ama bunlar bana kişisel gelmiyordu. Eski oturma odamın sıcaklığı yerini nötr renkli duvarlara ve standart mobilyalara bırakmıştı. Eğer bir huzurevine gitmeyi düşünüyorsanız, günlük hayatta bağımsızlığın sizin için ne anlama geldiğini gerçekten düşünün. Çünkü bir kere kaybedildiğinde onu geri kazanmak sandığınızdan çok daha zordur. Pişmanlık 2. Dış dünya tarafından unutulmuş hissetmek. En acı verici olanı dışarıdaki hayatın benim olmadan ne kadar hızlı ilerlediğini fark etmekti. Aile ziyaretlerinin azalması. Ben geldiğimde çocuklarım ve torunlarım düzenli olarak geliyorlardı. Kızım haftada bir kez geldi ve torunlarım hafta sonları okuldan hikayelerle ve aldıkları küçük hediyelerle gelirlerdi. Kendimi bağlı ve umutlu hissettim. Ancak haftalar aylara dönüştükçe ziyaretleri azaldı.
Ziyaretler yerini telefonlara bıraktı ve sonunda bu aramalar bile seyrekleşti. Yalnızlık karşısında suçluluk duygusuyla mücadele etmek. Ailem umursamayı bırakmadı. Sadece meşgul olmaya başladılar. İş, okul ve günlük zorunluluklar devreye girdi. Bu arada ben telefonun çalmasını ya da kapının açılmasını bekliyordum. Bir öğleden sonra telefonu elime aldığımı ve oğlumun numarasını çevirmek istediğimi hatırlıyorum. Ama onu üzmekten veya muhtaç görünmekten endişe ettiğim için tereddüt ettim. Sonunda telefonu kapattım. Rahatsız edici olma hissi dayanılmaz olabilir. Ve insanların yoğun programlarında sonradan akla gelen bir şey olduğunuzu fark etmek yürek parçalayıcı. Noel kaygısı, tatiller özellikle zordu. Noel süsleriyle süslenmiş ortak bir odada oturduğunuzu hayal edin. Evini özleyen diğer sakinlerle aynı mekanı paylaşmak. Ziyaret planları çoğu zaman hüsranla sonuçlandı. Birisi hastalandı, seyahat çok stresliydi veya iş zorunlulukları ortaya çıktı. Bunu sabırsızlıkla bekliyorduk. Ancak her zamankinden daha büyük bir yalnızlık duygusuyla baş başa kalırsınız. Eğer siz de buna katılıyorsanız veya desteğinizi göstermek istiyorsanız, takip ettiğinizi bana bildirmek için aşağıya 2 yorumunu yapın bu düşünceler. Ve eğer bu fikirleri anlamlı bulursanız, lütfen abone olmayı ve tıklamayı düşünün. Bildirim zilinde. Bu, sizi bu tarz içeriklerle bağlantıda tutan küçük bir eylemdir. Pişmanlık 3. Amacımı kaybetmek. Tüm hayatını çalışarak geçirdiğinde, ister bir aile kuruyor olun, ister hobilerinizin peşinden gidiyor olun, emekli olduğunuzda amacınızın doğal olarak değiştiğini hissedebilirsiniz. Ancak bir huzur evinde yaşamak, hayata anlam katan o küçük, rahatlatıcı rutinlerden bile sizi mahrum bırakabilir. Günlük işlerin ortadan kalkması, evde bitkileri sulamak gibi küçük sorumluluklar bile.
Postaları tasnif etmek veya organize etmek bana faydalı olma hissi verdi. Huzurevinde her şey başkaları tarafından yapılıyordu. Yemek, temizlik, çamaşır yıkama ve genel bakım. İlk başta bir rahatlama gibi görünse de, sabahları uyanmak için bir sebebinizin olmamasının yarattığı boşluk çok derin. Hobilerimin kaybı, bahçecilikle uğraşmayı severdim. Çiçeklerimle ilgilenmek beni sadece fiziksel olarak aktif tutmakla kalmadı ama aynı zamanda bana bir huzur ve gurur duygusu da verdi. Huzur evinde gerçek bir dayanağım yoktu. Bakmam gereken, eğer şanslıysam, küçük bir pencere bahçesi. Bir diğer sakin George ise hayatı boyunca yetenekli bir marangoz olmuştu. İnsanlar için küçük şeyler tamir etmeyi ve inşa etmeyi sürdürebilmek umuduyla bir alet çantasıyla geldi. Zamanla bu tür faaliyetlere ne yer ne de izin olduğunu fark etti. Artık geçici işler yapmayı tamamen bıraktı. Motivasyon kaybı, aktif ve nitelikli insanların televizyon izleme rutinine düştüğünü görmek. Durmadan, düşünmeden konuşmak yürek parçalayıcıydı. Anlamlı görevler veya düzenli taahhütler olmadan günler üst üste biniyordu. Bu sadece can sıkıntısı değil, yaptığınız katkıların ne kadar küçük olursa olsun artık bir önemi olmadığını hissetmek. Eğer hayatta bir amaca sahip olmanın ne kadar önemli olduğunu düşündüyseniz aşağıya 3 yorum yapın. Kendi amacınızı nasıl canlı tuttuğunuzu duymayı çok isterim. Pişmanlık 4. Sağlığın beklenenden daha hızlı bozulması. Başlangıçta yardım sağlamak için tasarlanmış bir yerde fiziksel sağlığımın düzeleceğini bekliyordum. Sonuçta profesyonel bakıcılar vardı ve daha güvenli olacağını düşündüm. Şaşırtıcı bir şekilde tam tersi oldu. Daha az hareket, daha fazla güçsüzlük. Evde doğal hareket ediyordum. Merdiven çıkıyordum. Bahçede yürüyordum. Hafif ev işleri yapıyordum. Tüm bu küçük hareketler kaslarımın hareket etmesini sağlıyordu. Huzur evinde her şey maksimum konfor için tasarlandı. Yemekler masama gelirdi ve bir şeye ihtiyacım olduğunda sadece bir düğmeye basardım.
Kendimi çok daha az yürürken buldum. Bacaklarım güçsüzleşti ve rutin işler bile imkansız hale gelmeye başladı. Kullan ya da kaybet gerçeği. Alice adında bastonla gelen bir sakin vardı. Her gün yürüyüşe çıkmakta ısrar ediyordu. Yarın tesislerin etrafında bacaklarını güçlü tutmaya kararlı. Ama aylar geçtikçe personelin desteğine alıştı ve zaman zaman tekerlekli sandalyeyle itilmeyi kabullenmeye başladı. Kısa bir süre sonra yürüteci daha sık kullanmaya başladı ve ardından tekerlekli sandalyeye geçti. Bir öğleden sonra içini çekerek şöyle dedi: "Ne kadar çabuk kötüleştiğime inanamıyorum. Kısa bir sürede sanki 10 yıl yaşlanmışım gibi." Yardıma aşırı bağımlılık. Çalışanlar iyi niyetli olsalar bile çoğu zaman sizi teşvik etmek yerine sizin adınıza bir şeyler yaparlar. Kendin giyinme veya hareket etme konusunda yardım almak kısa vadede size emek tasarrufu sağlayabilir ancak bağımlılığı besler. Aynı zamanda daha önceleri doğal karşılanan bağımsızlık da tahmin edilenden daha hızlı bir şekilde ortadan kalkıyor. Eğer bu bakış açısı size tanıdık geliyorsa aşağıya 4 yorumunu yazın ve günlük hareketin ne kadar önemli olduğunu düşünün. Sağlığın korunması için hayati öneme sahiptir. Ve henüz abone olmadıysanız bunu yapmak size şunu garanti eder. Size veya sevdiklerinize yardımcı olabilecek bunun gibi daha fazla fikir görün. Pişmanlık 5. Mahremiyet ve onur kaybı. Bazen kapıyı kapatmanın, banyoda sessiz kalmanın ne kadar önemli olduğunu hafife alıyoruz. Acele edin veya kendi tarzlarında giyinin. Bir huzur evinde mahremiyet nadir bulunan bir şey haline gelir. Sürekli denetim, düzenli ziyaretler sakinlerin güvenliğini sağlamayı amaçlar. Ancak bunlar müdahaleci olabilir. Çalışanlar çoğunlukla iznimi beklemeden bir şeye ihtiyacım olup olmadığını görmek için odama gelirlerdi.
İlaç programlarını takip etmeleri ve kontroller yapmaları gerekiyordu. Güvenlik vardı ama sürekli izleniyor olma hissi rahatsız ediciydi. Paylaşılan alanlar ve sınırlı sınırlar. Birçok tesiste paylaşımlı odalar veya süitler mevcuttur. Şanslıysanız sakin ve arkadaş canlısı bir ev arkadaşınız olabilir ama eğer yapmazsanız alışkanlıkları sizinkilerle uyuşmayan biriyle birlikte olabilirsiniz. Bazen bundan şikayet etmek anlamsız görünebilir. Sonuçta ikiniz de bakım için oradasınız ve personelin yapabileceği şeyler sınırlıdır. İyi bir oda arkadaşım olduğu için şanslıydım ama başkalarından da hikayeler duydum. Uykusuz gecelere ve sürekli gerginliğe sebep olan uyumsuz kişiliklerden bahsediyor. Tevazu kaybı, duş almak veya giyinmek gibi basit işler bile birinin size yardım etmesi gerektiğinde daha kamusal hale gelir. Çalışanlar saygılı olmak üzere eğitilmiş olsalar da saygılı davrandıklarında yadsınamaz bir savunmasızlık duygusu vardır. Bu mahrem anlarda yardıma ihtiyacınız var. Bir zamanlar koruduğunuz onur. Artık bunları bağımsız olarak yapamadığınız için mahremiyetiniz azalır. Özellikle kaybolmaya başladıklarında mahremiyetin ve özerkliğin ne kadar değerli olduğunu fark etmek hayati önem taşır. Eğer bir bakım ortamında insan onurunu koruma konusunda endişeleriniz olduysa lütfen 5 yorumunu yapın ve düşüncelerinizi paylaşın. Pişmanlık 6. Ayrılmanın düşündüğünüzden çok daha zor olduğunu fark etmek. En büyük yanlış anlaşılmalardan biri, bir ikametgahı terk etmenin kolay olduğudur. Yaşlıların fikrinizi değiştirirseniz, ne yazık ki durum her zaman böyle olmuyor. Evden ayrıldıktan sonra ev asla aynı olmaz. Taşınırken kendi kendime bunun geçici olacağına dair söz verdim. Kendimi iyi hissedip hissetmediğime bakardım ve eğer iyi hissetmiyorsam bavulumu toplayıp eve giderdim. Farkına varmadığım şey benim yokluğumda evimin değiştiğiydi. Bakım işleri yapılmadan bırakıldı. Aile üyelerim uzun süre kalacağımı düşünerek eşyalarımla ilgili kararlar aldılar. Bunları sakladılar, başkalarına verdiler veya sattılar.
Eviniz bir kez kısmen söküldükten sonra tekrar içeri girmek kolay bir iş değildir. Fiziksel ve duygusal engeller. Aylar geçtikçe vücudum zayıfladı ve merkezde bana verilen yardıma bağımlı hale geldim. Bir daireye veya eve dönme şansım olsa bile bağımsız bir şekilde yaşayabileceğimden emin değildim. Bu şüphe azalan fiziksel gücümle birleşince taşınmayı korkutucu hale getiriyordu. Aynı durumda olan birkaç sakin gördüm. İyimserlikle geldiler, evlerine gidebileceklerini düşünüyorlardı. Daha sonra kaldıkları süre uzadıkça ayrılmanın daha da zorlaştığını fark ettiler. Finansal sınırlamalar, huzur evleri pahalı olabilir, aylık ödemeler, tasarruf ve emeklilik fonlarını tüketebilir. Bir süre bu faturaları ödedikten sonra artık başka bir yer kiralamak veya satın almak için kaynaklarınız kalmayabilir. Bazı durumlarda insanların konaklamalarını finanse etmek için evleri satılıyor. Ayrılmayı düşündüklerinde ise o para tükenmiş oluyor ve geriye uygulanabilir bir alternatif kalmıyor. Buraya kadar geldiyseniz ve bir huzur evine girme kararının gerçekte neleri gerektirdiğini düşünüyorsanız, aşağıdaki yorum altı bu deneyimlerin sizin için tanıdık olduğunu bana bildirmenin basit bir yolu. Kısa bir mola, sizin fikriniz önemli. Eğer henüz abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim zilini açmayı düşünün. Bu sayede yaşlanma gibi konularda daha fazla hikayeye, ipucuna ve içgörüye ulaşacaksınız. Başkalarını önemsemek ve hayatta doğru kararlar almak. Katılımınız bu konuşmanın devam etmesine yardımcı olacaktır. Ve her abone başkalarına yardımcı olabilecek gerçek yaşam deneyimlerini paylaşma çabamızı destekliyor. Son adımı atmadan önce alternatifleri keşfedin. Son düşüncelerime geçmeden önce huzur evinin her zaman tek seçenek olmadığını belirtmek istiyorum. Bazı insanların bu tesislerin sağladığı sürekli bakıma kesinlikle ihtiyaç duyduğu doğrudur. Özellikle ciddi tıbbi rahatsızlıkları veya ileri düzeyde hareket kabiliyeti sorunları olanlar. Ancak araştırmaya değer alternatif çözümler de var.
Evde bakım hizmetleri, banyo, yemek pişirme veya temizlik konusunda yardıma ihtiyacınız varsa bir bakıcı tutabilirsiniz. Yarı zamanlı veya tam zamanlı. Bu destek almaya devam ederken aynı